Play Doh Mutfağa hoş geldiniz. Bugün renkli köpeğimiz misafir.
Hop, merhaba.
Bakın bu sadece köpek değil, gökkuşağı köpeği.
Hop hop. Benim sırtımda hangi renkler var söyleyebilir misiniz çocuklar?
Beraber söyleyelim arkadaşlar. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor. Rengarenk yemekler yapmaya hazır mısınız?
Hav hav. Tabii ki de. Çok acıktım. Hazırız.
Kırmızı renkten ne yemek yapabiliriz? Kırmızı renkten sosis, et ve köfte yapabiliriz. Gökkuşağı köpeği, sen ne seviyorsun?
Her şeyi seviyorum ama canım bugün sosis istiyor.
O zaman kırmızı hamurumuzu alıyoruz. Sosisimiz hazır. Turuncu renkten ne yemek yapabiliriz? Peynir. Peki, peynir yapalım. Sırada sarı rengimiz var. Sarıdan ne yemek yapabiliriz?
Hav hav, makarna yapalım.
Teşekkür ederim gökkuşağı köpeği. O zaman sarı hamurumuzu alıp başlayalım. Makarnamız hazır. Üzerine peynir koyalım.
Yeşil renkten ne yemek yapabiliriz? Brokoli mi, bezelye mi? Hangisini istiyorsun gökkuşağı köpeği?
Hmm, brokoli yapalım.
Tamam, yeşil hamurumuzla brokoli yapabiliriz. Mavi ve lacivertten balık yapmaya ne dersiniz? Şimdi mavi ile laciverti karıştıralım. Kuyruğunu iyice. Balığımız hazır. Sıradaki son rengimiz mor. Ondan ne yemek yapabiliriz? Hmm. Ne yapsak? Mordan karides mi yapsak yoksa soğan mı?
Hav, karides yapalım.
Hmm, tamam, karides yapıyoruz. Karideslerimiz de hazır.
Hav, hav. Çok lezzetli gözüküyorlar.
Arkadaşlar, siz de evde rengarenk yemekler yapabilirsiniz. Görüşürüz.